Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir canlı yayında karşınızdayım. Tabii böyle bir canlı yayını daha önce evde stüdyo ortamında, yani eve kurduğum stüdyo ortamında denememiştik, yapmamıştık. İlk yayınımız bu güzel haberle, konut alacaklar için bu güzel haberle. Tabii ilk kez ev alacakları kapsayacak bu Cumhur, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz açıkladı. Cuma günü Finans Merkezi'nde, İstanbul Finans Merkezi'nde yaptığı toplantıda yaptı bu açıklamasını. İlk kez ev alacaklar için bir çalışmanın yapılacağını duyurdu ve o çalışmanın, o duyuru sonrasında aslında yavaş yavaş çalışma içeriğiyle ilgili de detaylar gelmeye başladı. Beklentiler var tabii vatandaş kanadında. Sıfır ve ikinci el konutları kapsıyor bu beklenti. Sadece bir önceki kampanyalar gibi sıfırı e, kapsaması yeterli olmayacağı düşünülüyor. Sıfır ve ikinci el için ve kredi imkanlarının da aslında on beş yıl vadeyle sunulması masada. E, ayrıca kredi faiz oranı da sıfır, düzeltiyorum, bir yirmi olacağı beklentisi söz konusu. Bir görsel hazırlamıştım bununla alakalı. Onu da ekrana vereyim ve o görselle birlikte sizlere aktarmaya çalışalım. Tabii Cuma günkü Cumhurbaşkanı Yardımcısının programını ben de takip ettim. Ben de oradaydım açıklamayı yaparken. O toplantı finans kuruluşları temsilcileriyle bir toplantıydı. Ve bu kapsamda tabii Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz enflasyonla ilgili yapılan çalışmaları, enflasyonu düşürücü ne gibi adımlar atılabilir? Aslında bankacılarla bunun üzerine bir toplantı gerçekleştirmişti. Tabii bankacılarla o toplantı olmadan önce birkaç hafta öncesinde de iş dünyası temsilcileriyle bir araya gelmişti. Nihayetinde orta vadeli program için bir çalışma söz konusu ki sadece enflasyonu düşürmekle kalmayacaklarını aslında anlıyoruz bu yapılan açıklamadan. Vatandaşın refahını yükseltmek için de çalışmalar yapıldığını belirtti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ve o çalışmalardan bir tanesi de konut edinimini kolaylaştırmak ve bu anlamda konut edinimini kolaylaştırıldığı takdirde vatandaşın refah seviyesinin de arttırılacağını açıkladı Cevdet Yılmaz. Önemli bir pay olduğunu söyledi konut ediniminin vatandaşın refahı açısından. Peki konut kampanyası kapsamında ne gibi detaylar önümüze çıkabilir? Buna bakalım. Konut kampanyası tabii bir yirmi faizle Olacağı yönünde bir beklenti. on beş yıl vadeyi kapsayacağı ve sıfır ikinci el konutlar için de geçerli olacağı beklentiler arasında. Daha önceki kampanyalar var biliyorsunuz. E, TOKİ'nin başlatmış olduğu bir kampanya vardı. Yine Yeni Evim e, projeleri kapsamında kredi kolaylığı sağlanmıştı. E, o kolaylıklar arasında il il ayrılmıştı hatırlayacaksınız. İstanbul başta olmak üzere çeşitli büyük şehirlerde farklı bir e, durum söz konusuydu. Diğer seksen bir ilin e, kalan diğer illerinde e, örnek vermek gerekirse İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, Antalya ve Mersin, son olarak bir de Muğla olmak üzere e, konut sahibi olmak isteyen vatandaşlardan bir yıl o e, bölgede ikamet etme zorunluluğu vardı. Diğer illerde ise böyle bir durum söz konusu değildi. Örnek vermek gerekirse Batman'da oturuyorsunuz. Batman haricinde e, Elazığ'dan ev almak istiyorsunuz. E, alabiliyordunuz. Ama bu kampanyada, bu yapılacak yeni çalışmada ne gibi detaylar olacak? Tabii henüz net değil. Faiz oranı açısından dikkat çeken bir oran söz konusu. Faiz oranları biliyorsunuz yükseliyor ve konut kredilerinde de faiz oranının yükseldiğini gözlemliyoruz. E, hemen yayınımızda bakalım e, konut kredi faizlerine. bir milyon liralık bir konut çektiğimizde, evet, iki otuz dokuz, iki kırk dokuz, iki seksen beş, iki doksan gibi rakamlar karşılıyor bizleri. Ama yeni yapılacak bu ilk konut için geçerli olmak üzere bir yirmi kredi faizi oldukça piyasa koşullarında iyi gibi duruyor. Öte yandan tabii bir yirmilik bir faiz karşılıyor bizleri ama daha önceki kampanyada örnek vermek gerekirse yine bir kolaylık sağlanmıştı. O kolaylık neydi? Ödeme kolaylığı. üç yıl boyunca Hazine ve Maliye Bakanlığı desteğiyle bir ödeme kolaylığı sağlanmıştı. Yeni yapılacak bu konut edinimini kolaylaştırıcı paketle birlikte ne gibi detaylar çıkacak? Böyle bir detay sunulur mu? Böyle bir kolaylık sağlanır mı? Ayrıca sağlanır mı? Takip etmiş olacağız. Yine bir önceki projeyi, yapılan o çalışmayı referans aldığımızda İstanbul'da en çok beş milyon liraya kadar bir kredi kullanımı söz konusu olduğunu görüyoruz. İkinci bölge diye kastedilen Ankara, İzmir, Bursa, Antalya, Mersin ve Muğla'da en çok üç milyon lira bir finansman ayrılmış durumda. Üçüncü bölgede ise en çok iki milyon ki bu kampanyanın hedef kitlesi ve yani e, kapsadığı alan da yüz bin konut için e, geçerli olduğu bilgisi vardı. Az önce o e, Yeni Evim kampanyasının detaylarını bu kampanyada orta gelirliler içindi. Fakat tabii bu Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın E, sinyalini verdiği projede bu detaylar geçerli olur mu takip edeceğiz. Öte yandan yüzde on peşinat veriyordunuz diğer kampanyada. Bunda ne gibi peşinat alacaklar? yüzde on mu, yüzde yirmi mi, yüzde otuz mu? Bunları da takip edeceğiz. on sekiz yaş üstü vatandaşlarımız başvurabiliyor. Ee, yüksek ihtimal yeni projede öyle olur. Ama e, ailenizin üstüne ev, e, ev var. Anne babanızın üstüne ev var. Sizin yok. Aynı hanede yaşıyorsunuz. Diğer projede örnek vermek gerekirse e, başvuru yapılabiliyordu diğer projede. Peki bunda yapılabilecek mi? E, bunda da yapılması bekleniyor. Çünkü mantık olarak iki projede aslında vatandaşın konut edinimini kolaylaştırmak için yapılmış projeler. Yüksek ihtimal e, yeni gelecek, yeni yapılacak çalışmada da e, bu tarz detayları görmemiz mümkün olabilir. Tabii başvuru süreci merak edilen süreçlerden bir tanesi. E, kura olacak mı? E, kura olmayacağını tahmin ediyorum. Çünkü bir TOKİ e, süreci işlemeyecek. Yani sıfırdan bir konut yapımını beklemeyeceksiniz. Sıfır mevcutta satışa sunulan sıfır konutlar ve eğer geçerli olursa mevcutta olan ikinci el konutların e, alımında yapılacak bir süreç bu. E, bankaya başvurduğunuzda eğer e, ödeme durumunuzla alakalı bir sıkıntı yoksa, e, yani bir geliriniz varsa yapacağınız, istediğiniz kredi miktarını alabilecek ve bunun devamında ödeyebilecek bir durumunuz varsa e, satış işlemini yapmak için engel zannediyorum e, kalmıyor e, ve kalmayacaktır. Umarım öyle de olur. Öte yandan tabii oldukça yeni bir gelişmenin de e, sinyali bu. Yeni, yeni bir gelişme. Daha önce yapılan çalışmalar referans gösteriyor bizlere ama tabii onunla alakalı e, kapsamlar, işte çeşitli detaylar vardı, teknik detaylar vardı. Bunda bir teknik detay olur mu? Veyahut da istediğiniz yerden ev alabilir misiniz? E, sınır konulur mu? Onu merakla bekliyor olacağız. E, başvuru ücreti konusunda diğer mesela kampanyada sorular e, oluyordu. En çok sorulan soruları aratmıştım. Çünkü önümde duruyor, oradan da sizlere aktarmaya çalışıyorum. E, başvuru ücreti olmadı. E, yapımı devam eden konutlar da eğer satışa hazır haldeyse e, diğer projede e, başvurabiliyordunuz. Yüksek ihtimal eğer zaten sıfır ve ikinci el e, uygulamada olduğu takdirde bu da aynı şekilde alım için bir engel kalmayacağını düşünüyorum ben. Yani yeni yapılmış, bitmek üzere evler için de e, başvuruda herhangi bir sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Hanede eşlerden birinin, bu da oldukça önemli bir detay, Konut olması halinde ne olacak? Örnek veriyorum, ben kendi adıma ilk kez konut alacağım ama hanede eşimin kendi adına bir evi var. Ben alabilir miyim? Diğer projede, diğer yapılan kampanyada buna müsaade etmemişlerdi. Ama şimdi ederler mi? Ben yine zannetmiyorum. Öte yandan ev satılabilecek mi konusu var. Aldınız, bir yıl sonra satabilir misiniz? Bunda bir ayrılık durumu ve ölüm olmadığı sürece beş yıl içinde satılması e, mümkün olmayacak tabii ki. Ya da bir cezai işlem olabilir ya da bir e, kardan bir miktar e, vergi fazla e, çıkartabilirler. Ya da e, kredi kolaylığından örnek veriyorum, normalde kredi faizleri iki elli ise siz bir yirmiden aldıysanız o süre hesaplanıp o ceza yansıtılabilir. Çeşitli uygulamalar olur bununla alakalı ama henüz tabii netleşmiş bir şey yok. Ben sadece fikir yürütüyorum bu noktada. Daha önce ev alıp satan biri bu kampanyadan yararlanabilir mi? Bu da önemli. Çünkü e, kampanyadan yararlanacak kişinin yeni evim kampanyası için konuşuyorum. Yani on altı Ocak itibarıyla yürürlüğe giren e, daha önceki kampanyadan bahsediyorum. Orada bir yıl içinde ev satmışsanız, mevcutta üstünüze hiçbir şey yoksa e, bu kampanyaya başvurabilirsiniz deniyordu. Peki önümüzdeki süreçte yine aynı şart beklenir mi? Evet, bu mantıklı bir aslında detay. Bu yine aynı şekilde işlenebilir konut alımı noktasında. Bir de hisse konusu söz konusu ki hisse eğer bir evde, örnek veriyorum, yüzde yirmi hisseniz var. Bir konut var, yüzde yirmi hisse sizin. Başvurabiliyor musunuz? Evet, başvurabiliyorsunuz ama tamamı sizin adınıza olmamak kaydıyla. Ve eğer üstünüze babadan miras yoluyla, anadan veyahut da farklı çeşitli yollardan miras yoluyla bir yer düşmüşse, kalmışsa yine bu konut kampanyasından yararlanabileceksiniz. Konut görselimizi tekrar getirelim ekrana. yüz seksen ay vade, bir yirmi faiz oranı ve sıfır ikinci el konutlar için geçerli olacak, geçerli olması beklenen bir kampanyadan bahsediyoruz. Diğer kampanyaların da detaylarını aktardık. Burada dikkat çeken hususlara parmak basmaya çalıştık. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın açıklamaları sonrası bu konu gündeme geldi ve bu konu üzerinde bir çalışma söz konusu artık. Detayları biz de merak ediyoruz. Neler olabilir? Aslında onu anlatmaya çalıştım sizlere. Eksik kalan bir şey bırakmak istemiyorum. Diğer kampanyalardan da böyle fikir alıp sizlere anlatmak isterim. Ama henüz detaylar Yeni yeni olgunlaşmaya başladı. Cevdet Yılmaz'ın önemli açıklaması var bu konuda. Ev alınımının vatandaşlar açısından bir e, refah seviyesinin yükselmesi noktasında bir adım olduğunu ifade etti ve bununla birlikte e, konut edinimini destekleyici adımlar atacaklarının sinyalini verdi. Ben de dediğim gibi o programı takip ettim. O gün oradaydım. Sadece konutla alakalı değil, enflasyonla mücadelede de bazı mesajlar verdi. İstanbul'da Finans Merkezi'nde yapıldı bu görüşme. Bankacılarla, banka yöneticileriyle bir araya gelindi. Orta vadeli program için, üç yıl için bir program hazırlanıyor biliyorsunuz ve o program içinde enflasyon beklentisi üç yılın sonunda tek haneye inmesi. Bununla beraber enflasyonla mücadele edilirken vatandaşın refahını arttırabilecek neler yapabiliriz sorusu da tabii ki masadaki bir başka soru. Bununla beraber tabii konut hareketliliği oldukça düştü alım satımlar noktasında. Hem piyasanın hareketlenmesi hem de tabii inşaat sektörünün de bir anlamda desteklenmesi için e, piyasada bir beklenti söz konusuydu. Hem bu işlerle uğraşan yatırımcılar açısından, inşaat sektörünün temsilcileri açısından bir gelişme bu. Önemli bir gelişme. Çünkü konutlar satılacak. Yeniden yeni konutlar üretilmeye devam edecek. Çünkü İstanbul'da özellikle tüm Türkiye'de hem deprem sonrası oluşan bir ihtiyaç söz konusu hem de bir kentsel dönüşümle birlikte konut arzı sıkıntısı var. Bununla e, mücadele edilmeye devam ediliyor. Yine konut arzını artırıcı bir başka gelişme, en azından kiralık ev tutacaksanız bununla alakalı haber de var önümde, onu da aktarmak isterim. yüz bin yeni konut arzı için bir çalışma var. O yeni konut arzında da şöyle bir detay var. Ofisler var biliyorsunuz ama evden bozma ofisler, e, ev ama ofis olarak kullanılan yerler var. İşte e, bunları haneye dönüştürülebilenleri e, mümkünse e, dönüştürülecek. Belediyeye böyle bir e, çalışma gönderilecek ve belediyeler ofislerin yavaş yavaş e, eğer mümkünse, mümkün olanlar için konuşuyoruz, e, haneye çevrilmesi sağlanacak ve o ofislerde hane olarak kullanılmaya başlandıktan sonra kiralanma imkanı, yine ev olarak satılma imkanı ortaya çıkacak ki hem ev fiyatlarının geri çekilmesi hem de kiraların geri çekilmesi için önemli bir adım atılmış olacak. O gelişmeleri de takipte kalacağız. Tabii merakla bekleniyor.
Merakla bekleniyor bu durum. Çünkü konut arzı oldukça önemli. Deprem sonrası e, vatandaşlar artık mevcut bulunduğu konutlarda oturmak istemiyorlar. Bu yüzden kentsel dönüşümle birlikte bir hareketlilik olacak ama fiyatlar da aldı başını gitti. Fiyatların geri çekilmesi, şu an piyasada bir durgunluk var. Beklentiler arasında bu geri çekilmeyle birlikte e, vatandaşların kredi imkanına ulaşması da önemli. Bu kredi imkanına ulaşmak için de yapılan bir çalışma var ki o da şu an en azından e, ortada e, bizim önümüzde ulaşabildiğimiz detaylar olarak aktarabileceğimiz şu: yüz seksen ay vade olma ihtimali, bir yirmi faiz oranı. Bir önceki kampanya sıfır e, konutlar için geçerliydi. Bu kampanyadaysa sıfır ve ikinci el konutlar için geçerli olması beklentisi var. Detayları takipte kalacağımı belirteyim ve bu kanaldan aktaracağımı belirteyim sizlere. Eğer e, videomu izleyip beğendiyseniz, e, kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu gelişmeleri bu kanaldan takip edebilirsiniz.